Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kendimizi İstanbul'da doğayla baş başa bırakabildiğimiz bir yerdeyiz. Burası Çekmeköy'de Taşdelen Mesire Yeri olarak geçiyor. Biz de daha önce duymamıştık burayı ve İstanbul'da hep yeni yeni yerler keşfetme isteğimizden dolayı burayı da denemek istedik. Buraya girişler ücretli. Eğer yaya olarak gelirseniz 8 TL ücreti var. Eğer araçla gelirseniz 20 TL gibi bir ücreti var. Tabi hafta içi olması nedeniyle burası şu anda oldukça sakin. Bu anlamda beklentimizi karşıladı. Ancak yorumlardan anladığım kadarıyla hafta sonu burası oldukça kalabalık. Yani eğer hafta içinde ailece piknik yapmak, yürüyüş yapmak ya da mangal yakmak gibi bir düşünceniz varsa buraya gelebilirsiniz ki aynı zamanda burada tabii şu anda sokağa çıkma yasağı olduğu için çadır kurmaya izin vermiyorlarmış ama diğer zamanlarda burada kamp da yapabiliyor musunuz? Bunun belli bir ücreti varmış. Kapıda bunun bilgisini vermediler ama kamp yapabilirsiniz dediler. Araçla giriş yaptıktan sonra ilerleyebileceğiniz uzunca bir yol var. Toplamda 11-12 farklı piknik alanı var. Siz onlar içerisinde uygun olan bir yerde durup pikniğinizi yapabilirsiniz. Başta Taşdelen mesire yerinin çok fazla duyulmadığını ifade etmiştim. Ancak eminim Taşdelen suyunu duymuşsunuzdur. İşte Taşdelen suyunun kaynak noktası tam olarak burası. Taşdelen ormanları. Yolun biraz ilerisinde Taşdelen Su Fabrikası da var. Eğer siz buraya gelirken yanınıza damacana getirirseniz buradaki çeşmelerden bu suyu ücretsiz bir şekilde doldurabilirsiniz. Taşdelen suyu 1500'lü yıllardan itibaren bu bölgede bilinen bir suymuş. Özellikle birçok hastalığa iyi geldiği ifade ediliyor. Başta böbrek taşı olmak üzere. Tabii ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilmiyorum ama Taşdelen suyunu fazlasıyla duymuştum. Gerçekten buradaki piknik alanları fazlasıyla güzel. Arkamdan da görüyorsunuzdur. Yemyeşil bir ortamı var. Yemyeşil bir doğa var burada. Ki buradaki mesire yeri de oldukça geniş. Burayı yürüyüş anlamında, işte bisiklet parkuru anlamında da kullanabilirsiniz. Eğer özel aracınız varsa buraya gelmek oldukça kolay. Özellikle İstanbul'un Anadolu yakasında oturanlar. Kadıköy, Üsküdar, işte Maltepe, Kartal gibi yerlere burası yaklaşık olarak 20 kilometre uzaklıkta. Yani 30 dakikada buraya özel aracınızla gelebilirsiniz. Eğer toplu taşıma kullanmak istiyorsanız burası yerleşim yerlerine de oldukça yakın. Ben videonun açıklamalar kısmına hangi toplu taşıma araçlarıyla buraya geleceğinizi de ekleyeceğim. O şekilde de buraya ulaşım sağlayabilirsiniz. Ancak dediğim gibi özel aracınız varsa çok kolay bir şekilde buraya gelebilirsiniz.
Buranın en eksi tarafı tuvaletleri bence. Yorumlarda tuvalet var şeklinde ifadeler okuduk. Ama bence olmasa daha iyiymiş. Yani var olmasıyla olmaması arasında hiçbir fark yok. Hatta olmasa çok daha güzel olacakmış. O derece kötü. Belki de bize öyle denk gelmiştir. Bunu da belirteyim dedim. Yani şöyle gördüğünüz gibi iki tane tuvalet gördüm. Ancak çok kullanılabilir değil. Burası oldukça büyük bir mesire alanı. Böyle orman arasında yürüyebileceğiniz, bisiklet sürebileceğiniz yerler de mevcut. Ki gerçekten şu anda çok güzel bir yürüyüş parkuru var. Harika. Bir de tabii sakin olması nedeniyle de çok güzel. Biraz şu anda merkezden, kapıdan uzaklaşıyoruz. Çok güzel. Yani tamamen doğanın tüm güzelliğini görebiliyorsunuz. Biz oldukça güzel bir günde geldik buraya. Şu anda neredeyse insan yok. Çok güzel. Sanki kendimi İstanbul'da değil de İstanbul'dan yüzlerce kilometre uzakta hissediyorum. Harika.
Burada İstanbul'a baharın geldiğini net bir şekilde görebiliyorsunuz. Her taraf artık cıvıl cıvıl. Kuşların ötüşü de harika. Çok farklı kuş türleri var sanırım. Çünkü arada çok farklı kuş sesleri duyabiliyorsunuz burada. Aynı zamanda hani burası mesire yeridir mantığıyla biz geldik. Ancak tahminlerimizin ötesinde çok daha büyük bir yer burası. Özellikle yürüyüş, koşu ya da bisiklet gibi bir düşünceniz varsa burası gerçekten sizleri fazlasıyla tatmin edecektir. Biz sadece bir kısmını gezebildik. Daha yani burada akşama kadar gezseniz bitiremeyeceğiniz kadar yürüyüş yolları mevcut. Şu ileride bilmiyorum görebiliyor musunuz? Çadır kurulmuş, kamp ateşi yakılmış bir aile kamp kuruyor. Dediğimiz gibi burada bunu yapabiliyorsunuz ancak şu anda yasaklardan dolayı gece konaklamak yasak. Sadece gündüz kurabiliyorsunuz. Bunu da çekmezsem olmazdı. Bilmiyorum yani böyle bir uyarı yaptıklarına göre demek ki gerçekten masaların üstünde ateş yakanlar varmış. İlginç. Tabii çoğu yerde oturma masaları birazcık enteresan, kirli, çok oturulacak gibi değil. Bence daha yenileri konulsa çok daha güzel olurmuş. Yani böyle bir yere şu masalar kesinlikle yakışmıyor. Taşdelen mesire alanı o kadar büyük ki arabanızla dolaşın, sevdiğiniz, beğendiğiniz bir yerde durup mangalınızı, pikniğinizi yapabilirsiniz. Bu arada mesire alanına giriş yaptığınızda ilk sağa girerseniz orada Taşdelen kaynak suyunu göreceksiniz, çeşmesini. Orada yanınıza getirdiğiniz damacanaları doldurabilirsiniz. Herhangi bir sınırlama söz konusu değil. Suyu da gerçekten lezzetli. Bu da aklınızda bulunsun.